İnsanlar medikal estetik klinikleriine hangi sebeplerle başvuruyorlar? Ee, en çok kırışıklık ve yüzde sarkma problemleri için tabii ki bu yaşlanmanın etkilerine karşı koymak için aslında. Ee, leke problemi için, ülkemiz güneş gören bir ülke, leke problemi de oldukça yaygın. Ee, skarlar için, daha önceki akneye bağlı ya da bazı geçirilmiş durumlara bağlı skarların tedavisi için, ee, bölgesel incelme için başvurabiliyorlar. Saç tedavileri için, saç ekimi olabilir ama saç ekimi gerektirmeyen yine saç tedavileri için başvururlar. Ee, anti-aging tedaviler, biliyorsunuz ki ozon tedavisi, yine, e, damardan uygulanan, e, vitamin tedavileri, bunlar bağışıklık sistemini, e, geliştirmek için uyguladığımız, güçlendirmek için uyguladığımız tedaviler ama aynı zamanda anti-aging etkilerinin cilde yansıyan sonuçları da var. E, dolayısıyla, e, anti-aging tedaviler için de kliniklere başvuruyorlar.